Hepinize selam dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün TDM'de nasıl daha iyi oynarız, VS'lerde nasıl daha iyi oynayabilirim diye video çekeceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. İlk önce ayarlardan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ayarlarda çok küçük bir değişiklik yapacağız. Şimdi kontrollere geliyoruz. Gelişmiş kontrollerden aşağı iniyoruz. Burada hızlı koşu var arkadaşlar. Ben tablet kullanıyorum. Tablette 100'e çektim. Telefonda 80 ila 70'te kullanabilirsiniz. Bu hızlı koşu ne işe yarıyor onu anlatayım. Daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Mesela joystick'e sağ sol yaparak daha hızlı joystick yapabiliyorsunuz. Bunu şimdi rastgele bir hava haritasında bir vs 1'de göstereceğim. Bir de bir taktiğim daha var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Böylelikle videoyu bitireceğiz. Şimdi üstün başarılı eleman geldi karşımıza. İnşallah beni çok fazla zorlamaz. Bakın şimdi neler yaptım, iyi bakın. Sağ sol, sağ sol. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Şimdi buraya gelecek. Bir taktik göstereceğim size.
Marked a location.
Şuradan da göstereyim. Bakın kendinizi geriye doğru atacaksınız. Gördünüz mü? Ben yapamadım ama bakın şimdi yapacağım. Bakın şuradan çıkacak. Yapamadım da neyse ya. Bekle bekle, onu yapacağım arkadaşlar. Bak gelsin. Bana oynuyor. Oynasana oğlum. Bana oynuyor. Bak kendinizi geri doğru çekeceğinizi gördünüz arkadaşlar. Mesela şurada kendimi geriye doğru çektim. Mesela gelsin. Ama şu an yapamadım. Bir daha gel bakalım. Ben izleyicilere karşına rezil oldum. Böyle pik atılmaz, böyle atılır. Hala şu taktiği gösteremedim ya. Oyna bana. Oynasana. Joystick'i gördünüz arkadaşlar. Sıktırmadık mermiyi. Şimdi joystick'li bir taktik göstereyim bari. Oo, yapamadık lan, niye yapamıyoruz? Bekle, bu videoyu bir fight videosu olarak da çekebileceğiz.
Hop böyle her canı sıfır olan rushlanmaz kardeş. Gel bakayım sen şöyle. Hop böyle yat aşağı. Şöyle duvar oynayacağım arkadaşlar. Şöyle geldiğinde kendinizi geriye atın. Bak şöyle şöyle geriye atın. Gördünüz mü? Böyle geriye atarak böyle daha da iyi oynayabilirsiniz. Adam sizin ne yaptığınızı şaşırıyor. Aynı bu şekilde geriye atıyorsunuz arkadaşlar. Hem HS daha kolay gidiyor, hem de adam sizin ne yaptığınızı fark edemiyor. Çok fazla durdum. Buradaki yanlışım oydu. Bak burada bekliyor. Burada mermisinin bitmesini bekleyeceğiz. Mermisi bitti, biz başlayacağız. Ama fazla da kendimizi kaptırmayalım. Adam iyi oynuyor. Kitini atınca yat aşağı aslan. Bak. Oo sen iyi vuruyorsun ha. Nasıl lan? O bak taktik işini taktik uygulayacağım. Sağ sol yapıp üstüne koşacağım. Tıklayacak o da bana mantıken. Gel gel. Taktiğin tam sırası. Yat aşağı. Bakın buradan geriye gittim arkadaşlar. Oo. Açıkta durunca çok fena mermi atıyor. Bak burada yapamadım. İyi oynuyor karşımızdaki bu arada. Maç sonu KD'sine falan da bakıyorum. Kaç skor öndeyiz de. Kabul skor değil. Bak şimdi joystick yapalım. Yaptık. Videoyu kısa yapacağım dedim. 5 dakika oldu ya. Ha gördünüz mü arkadaşlar? Az önceki geri taktiği. Bayağı iyiydi. Şimdi yumruk atacağım. Sizin için yumruk. Sizin için de arkadaşlar. Bu ES bayağı iyiydi. Bakın böyle geriye geleceksiniz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Beni göremedi neredeyse. Hop. Allah kahretsin. Tam da silah değiştirirken. Ama öndeyiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Böyle taktikleri kullanarak arkanızda 10 fark atabilirsiniz.
Ben yumruk attım ama bu arkadaşa. Onu söylemezsek tabi. Lan nasıl? Saldım öldü diye ölmedi demek ki. Niye ölmüyor ya? Şimdi taktik uygulayacağım. Bakalım taktiğimiz voltaya düşecek mi? Düştü. <clears throat> Eğer yakın mesafede merminiz azsa çok bir şey yapamıyorsunuz, yere yatın. Ama adam sizi fark etmiyor. Oha, ben az önce seni görmedim. Biz kazanıyoruz ama sıkıntı yok. Arkadaşlar taktik videosunu görmediyse yorumlarda belirtin, bir kez daha çekerim zaten. Oha. Eleman da iyi oynuyor ha. Oha abi buradaki benim hatam neydi ya? Çok fazla bekliyordum değil mi? Ne yapayım burada? Burada mermisinin bitmesini bekliyorum bak. Hiç beklemediğim saldırıyorum arkadaşlar. Bak bak gel oğlum. Yapamadım bak bu sefer. İşte biz kazandık zaten arkadaşlar. Taktik videosunu da gösterdim. Arkadaşlar videoyu eğer tekrar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.